Merhaba güzel insanlar, güzel günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Tarih severler, sizleri özledim. Nasıl gidiyor? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Atlantis'in gizemine, gizemli Atlantis'i, kaybolan kıta Mu devam ediyor. Biliyorsunuz bu araştırmayı, bu araştırmayı özellikle üç tane ülke bin sekiz yüz seksen beşlerden bin sekiz yüz doksanlardan sonra araştırmaya başladılar. Ee, İngiltere, Amerika, Almanya ortaklaşa bu araştırmaya katıldılar. Bu araştırmaya katıldılar. Ve araştırmanın sonuçları gerçekten, gerçekten ilgi çekici. Bunlar gizlenen bir tarihtir. Gizlenen bir tarihtir. Biz gizlenen tarihi, yani kaybolan Mu kıtasını belgeleriyle açıklıyoruz yani. Açıklıyoruz. Bu e, tarih severlere, e, tarihe merak eden insanlara ve tarihi öğrenmek e, isteyen insanlara e, tahmin ediyorum e, bir kılavuz olacaktır yani. Pusulaları olacaktır. Biz e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii dostumuzu alarak. Kitabın yirmi altı sayfası, yirmi altıncı sayfasından tekrar bir, e, ufak bir tekrar devam ediyoruz. Buradaki dini adetlerin aynısı eski Mısır'da da vardı. Mısırlılar ölülerini mumyalarlar, mumyalarlardı. Doğaya, güneşe, aya taparlardı. Güneşe ve ateş ayinlerinde bu benzerlikler, güneş ve ateş ayinlerindeki bu benzerlikler Seltiklilerde, Britanya'da, İrlanda'da, Galler'de hala vardır. Yani, kitabın yazıldığı tarih itibariyle bin sekiz yüz doksan altı. Bu ayinleri yapanlara güneşin çocukları derler. Köprü kemeri evrensel bir semboldür. Kutsal sayılır. Bunu Hindistan, Ezekiel, Asurlularda, Mısırlılarda, Yunanlılarda, bazı Seltiklilerde, Yahudilerde portatif mabetlerin taşınabilirliğini anlatılır. Anlatılır. Aynısı Meksikalılarda, Cherokee'lerde, Mohikanlarda, Honduras'larda vardı.
Ve buradaki yatay, yatay taş mimarisinin aynısı Orta Amerika'da bulunuyor. Eski Yunan e, mimarisinde yıkık ve harabe olan Etrüsklerde de aynıdır. İki kıtada, yani batıda ve doğuda yüksek yerlerde olan taş yığıntılarının altında ölmüş insanların gömüldüğünü gördük. Cesetlerin yerleştirme ve yatış şekli hem Atlantis'te hem Avrupa'da, Asya'da aynıydı. Tekrar ediyoruz, bu kısım bayağı önemli. İki kıtada, yani batıda ve doğuda yüksek yerlerde olan taş yığıntılarının altında ölmüş insanların gömüldüğünü gördük. Cesetlerin yerleştirme ve yatış şekli hem Atlantis'te hem Avrupa'da hem Asya'da aynıydı yani. Tıpatıp birbirine benziyordu yani. İki kıtada olan, iki kıtada olan büyük kale ve surların karşı, karşılaştırmasını yaptığımızda Atlantis'te olan kalelerin daha kaliteli yapılara sahip olduğunu gördük. Amerika, Amerika'da, Mısır'da ve Hindistan'da bulunan mabetlerde dekorasyonlar, heykeller ve duvar dekorasyonlarının, duvar resimlerinin aynı olması bize çok şeyi açıklıyor ve ifade ediyor. İki kıtada olan büyük kale ve surların karşılaşmasını yaptığımızda Atlantis'te olan kalelerin daha kaliteli yapılara sahip olduğunu görürüz. Amerika'da, Mısır'da ve Hindistan'da bulunan mabetlerde dekorasyonlar, heykeller ve duvar dekorasyonları, aynı zamanda resimler aynı olması bize çok şeyi ifade ediyor yani. Büyük tarihçi Alyan, Alyan'ın kitabı olan Varia Historia, Varia, Varia Historia, tarihi gerçeklerde yazdığı, belirttiği, belirttiği bir şey vardır. Bu çok önemlidir. Kendisini kendisini Frigya, e, Frigya Kralı ile yaptığı söyleşide kralın Atlantis kıtasının en büyük kıta olduğunu anlatmıştır. Avrupa ve Asya kıtasına nazaranla.
Büyük, e, bunu anlatıyoruz tekrar hafızalarda kalması için. Büyük tarihçi Aelian, Aelian kitabı olan Varia Historia, tarihi gerçeklerde yazdığı, kendisinin Frigya kralıyla yaptığı söyleşide kralın Atlantis kıtasının en büyük kıta olduğunu anlatmıştır. Avrupa Asya kıtasına nazaranla yani Atlantis kıtası, yani Mu kıtası daha büyüktü. Daha büyükmüş yani. Kralın anlattığı yani. Eski e, Frigya kralı. Mü- mükemmel tarihçi olan Proklus'un mükemmel tarihçi olan Proklus'un yazmış olduğu ve belirttiği şuydu. Herkül'ün Herkül'ün hakimiyetinde olan hakimiyetinde olan Cebeli Tarık Boğazı'nın kıyılarında oturanlar kıyılarında oturanların atalarının Atlantisliler olduğu ve atalarının geleneklerini, törelerini devam ettirdiklerini belirtmiştir. Mükemmel tarihçi olan Proklus'un yazmış olduğu ve belirttiği şuydu. Herkül'ün hakimiyetinde olan Herkül'ün hakimiyetinde olan Cebeli Tarık Boğazı'nın kıyılarında oturanlar, yani bütün görmüş olduğu Akdeniz havzası, yani Akdeniz kıyısı yani. Boğazının kıyılarında, Cebeli Tarık Boğazı'nın kıyılarında oturanların atalarının Atlantisliler olduğunu ve atalarının atalarının geleneklerini, törelerini devam ettirdiklerini belirtmiştir. Bu büyük tarihçi Proklus. Marcellus'un, başka bir tarihçi, Marcellus'un yazdıklarında Atlantik'te bulunan yedi adada yaşayan Atlantik'te bulunan yedi adada yaşayan halkların atalarından kalan çok hatıraların, geleneklerin, törelerin olduğunu belirtmiştir. Marcellus'un da. Bu da başka bir tarihçi. O da belirtmiştir yani. Bunlar hep milat, milattan önce yaşayan e, büyük tarihçiler yani. Çünkü e, burada kitabın içinde değişik değişik tarihçiler var. O zaman e, ilk çağlar önce, e, milattan önceki zamanlar, o zamanki tarihçiler alan belirtiler, yazıtlar, belgelerle.
Marcellus'un yazdıklarında Atlantik'te bulunan yedi adada yaşayan halkların atalarından kalan çok hatıraların, geleneklerin, göreneklerin ve törelerin olduğunu belirtmiştir. Şu da bize gösteriyor ki Atlantis'in, yani Atlantislilerin bu adalarda binlerce yıllık egemenliğini, yani burada yaşamış oldukları binlerce yıllık egemenliğini gösteriyordu. Ve en iyi şekilde bize açıklamasını yapıyordu. Başka bir tarihçi, başka bir tarihçi milattan önce yüzlerde yaşamış ki kendisi de bayağı e, daha önce kitabını okuduğum Diodore de Sicil, yani Sicilyalı Diodoro anlattıklarında ise Finikelilerin, Finikelilerin bu Atlantik'in açıklarında olan adaları keşfettiklerini anlatır, belirtir yani. Büyük tarihçi Diodoro de, de Sicil, yani Sicilyalı Diodoro anlattıklarında, yazdıklarında Finikelilerin, Finikelilerin bu Atlantik'in açıklarında olan adaları keşfettiklerini anlatır. Bu da denizcilik tarihi bakımından bakıyoruz yani. Platon'un Platon'un Time Time zaman kitabında yazdıklarında ise, bu da başka bir tarihçi Platon'un yazdıklarında ise Kiryas, Kiryas veya Atlanticus, Kiryas veya Atlanticus bölümünde Atlantik hakkında en ince detayına kadar belirtmiştir. Platon'un Time kitabında, yani yazı Time kitabında yazdıklarında Kirilas, Kirilias veya Atlanticus bölümünde Atlantis hakkında, yani Mu kıtasında, Mu kıtası hakkında en ince detayına kadar belirtmiştir. Atlantis'te yaşayanların ahlak, karakter, anenevi geleneklerini en ince noktasına kadar belirtmiştir. Ve korkunç, acımasız, savaşçı bir toplum olduklarını yazmıştır. Belirtmiştir yani.
Ahlak, karakter, ananevi, gelenek, göreneklerine çok bağlılar. Çok bağlılar ve korkunç, acımasız, savaşçı bir toplumdular. Bunu çok güzel bir şekilde açıklamıştır, belirtmiştir. Ve bu Atlantisli savaşçıların ve bu Atlantisli savaşçıların rahatlıkla gemilerle hem Avrupa'ya hem Asya'ya rahatla geçebildiklerini söylemişlerdir ve anlatmıştır. O zamanki o zamanki Atlantis kıtasıyla sınırdaş olan, çok yakın olan Cebeli Tarık Boğazı'nın olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü e, gemilerle rahat rahat hem Asya'ya hem Avrupa'ya rahat rahat geçebiliyor. Çünkü e, e, çok yakınlar yani. Birbirine çok yakınlar. Çok güzel bir şekilde anlatmıştır yani. Çok güzel bir şekilde anlatmıştır. Atlantisliler kendi kıtalarında olan adalara çok kolaylıkla, basit bir şekilde ulaşabiliyorlardı. Aynı zamanda kıtadan başka kıtalara, başka kıtalara rahatlıkla geçebiliyorlardı. Kiritas'ın tanıklığında ve yazdıklarında ana ham maddeleri, ana ham maddeleri Atlantisliler kendi kaynaklarından karşılıyorlardı. Tekrar ediyoruz. Atlantisliler kendi kıtalarında olan adalara çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorlardı. Yani çok kolay, basitti yani. Aynı zamanda kıtadan başka kıtalara rahatlıkla geçebiliyorlardı. Kiritas'ın tanıklığında ve yazdıklarında ana ham madde ürünlerini yani ana madde ürünlerini Atlantisliler kendi kaynaklarında kendi kaynaklarında bulabiliyor ve karşılayabiliyorlardı.
Ve bütün kıtaya dağıtımlar muntazam bir şekilde düzenli olarak yapılıyordu. Muntazam bir şekilde yazmış yani. Özellikle yazmış muntazam bir şekilde. Atlantis İmparatorluğu çok engindi. Atlant yani Mu kıtası çok engin bir kıtaymış. Atlantis adalarındaki toprağın altında çok değerli madenler bulunuyordu. En değerlisi altındı. Bu adalarda çok sayıda ormanlar da vardı. Buradaki ağaçlar kesilip yapılaşmada kullanılırdı. Çok sayıda meralar vardı. Meralar vardı. Evcil hayvanlar ve yabani hayvanlar bu meralardan faydalanırdı. Buradaki çok sayıdaki, burada çok sayıda filler de vardı. Yani o zamanki Atlantis kıtasında, Mu kıtasında filler de vardı. Bu hayvanlar bu meralarda beslenirlerdi. Bütün hayvanlar. Bütün hayvanlar meralardan beslenirlerdi. Burada göl ve nehir kenarında yaşayan insanlar, hatta dağlık ve düzlükte yaşayanlar vardı. Çok çeşitli, çok çeşitli bitkiler vardı. Muhteşem kokuluydular. Çok ağaç çeşitleri, reçineli meyveler, çiçekler, öz sular bulunuyordu. Burada göl ve nehir kenarında yaşayan insanlar, hatta dağlık ve düzlükte yaşayanlar vardı. Yani bayağı yayılmışlar yani özellikle. Hatta dağlarda yaşayanlar da var yani. Ve çok çeşitli bitkiler vardı. Muhteşem e, kokuluydular. Çok ağaç çeşitleri, reçineli meyveler, çiçekler, öz sular bulunuyordu. Milattan önce birinci yüzyılda yaşamış olan Romalı tarihçi Timagenes, Timagenes milattan önce birinci yüzyılda yaşamıştır. Onun yazdığına göre Atlantis'te üç ayrı ırk bulunuyordu.
Atlantis'te üç ayrı, ayrı ırk bulunuyordu. Yani bir Romalı tarihçi Timagenes'in yazdığında. Yerliler, Lemürenler ve Galualar. Kitabın ismi ve Pre Adamit ve Pre Adamit. Sayfası üç yüz seksen. Meksikalı Meksikalı Tolteklerin bir büyük yurda verdikleri ad şu idi. Yani Meksikalı Tolteklerin bir büyük yurda verdikleri ad şu idi. Atlan, Atlan veya Aztlan, Aztlan. Aztekler ise As, Atzlandı. Atzlandı. Bu yurdun ismi, ismini veren, bu yurdun ismini yazan kişi daha doğrusu, e, Rasta Nativ kitabı. Alıntı Rasta, e, Rasta Nativ kitabı sayfa iki yüz yirmi bir ve üç yüz yirmi birdir. Meksikalı Tolteklerin bir büyük yurda verdikleri ad, yani isim şu idi: Atlan veya Aztlan. Aztlan. Aztekler ise Atzland bu isim yani. Atzland. Bu yurdun isminde, bu yurdun ismi şu kitapta yazar Rasta Nativ kitabı. Ras Nativ kitabı sayfa iki yüz yirmi bir ve üç yüz yirmi birdir. Şimdilik bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.